Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Mercedes Travego'nun e, dört büyük takım otobüs kaplamasıyla karşınızdayım. Buyurun hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar bunu size e, Discord kanalından e, paylaşabilirim bu modu sizinle. Discord'a eklersiniz. Orada zaten mod kanalında modu bulacaksınız. Alır kullanırsınız. Otobüsün de linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Şimdi buraya geldiğimizde hemen bulalım. Evet arkadaşlar. Buradan rengi ayarlarsınız siz kendiniz. Evet, bu Fenerbahçe için yaptığımız. Galatasaray için. Siz modun içinde dördünü de bulacaksınız. Dört takımı da. Beşiktaş'a bakalım. Son olarak da Trabzonspor'a bakalım arkadaşlar. Evet. Bakın yeşillik takımı pikniğe getirdik.
Evet, dört büyük takımı da bir modun içerisinde bulacaksınız. Modu istiyorsanız lütfen Discord kanalını, e, ekleyin. Orada mod kanalında bulacaksınız modu. Dilediğiniz gibi indirip oynayabilirsiniz. Nereden bulup yapacağınızı da gösterdim zaten arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.